Olay günü ben kendi aracımı ön tarafta temizlerken içeriye girmiş. Apartmanda birini tanıdığım vasıtasıyla telefonla konuşarak kimsenin anlaması şeklinde. Ondan sonra bisikleti alıyor, biraz da eşya alıyor bir çuvala ait. Oradan apartmandan çıkış yapıyor.
Peki nasıl fark ettiniz abi?
Aşağı indiğimde elektrikli süpürgesini bırakırken bisikletin olmadığını fark ettim. O şekilde dışarı çıktım. Çevreye bakındım. Sonradan kamera kayıtlarını izleyince bir hırsızın olduğunu fark ettik.
Sonra buldunuz mu bisikleti abi?
Yarım saat ya da 40 dakika sonra olay mahallinin ilerisinde başka bir apartmana girerken bisikleti bırakıp üzerine kendi elbisesini de bıraktı. O şekilde uzaktan fark ettim benim bisikletimin olduğuna dair. Derken bisikleti almaya giderken kendisi de o arada kaçtı. Öncelikle polisimize şikayet ettim. Onlar da ilgilendi, geleceklerini söylediler. Ardından bisikleti bulduğumu tekrar söyleyince olayı iptal ettik. Bu bölgede arada depremden önce özellikle çok hırsızlık oluyordu. Şu an yenilerde olmamıştı. Bu ilki oldu diyelim. Hırsıza yaşının genç olduğunu, çalışıp azimle bir işe girebileceğini, helalinden ekmek parası kazanabileceğini söylemek istiyorum. Yani yazık yaşın genç, şikayetçi de olmadık. Bence bir an önce bir iş bul, çalış. Nasıl hemen şöyle bir kovaladım. <laughs> Şöyle bir kaçışı var ya dereden böyle.